Bu eğitim videosunda ilave donatı yerleştirme makrosunun bilgi girme arayüzünü inceleyeceğiz. Bahsi geçen makro Reinforcement Macros araç çubuğu üzerinde ilk sırada yer alan Basic Reinforcement Macros çekme menüsünde 4. sırada yer almaktadır. Bazı durumlarda yüzey alt bölge donatı yerleştirme makrosu kullanılarak yerleştirilmiş olan donatıların arasına ilave donatı atılması istenebilir. İlave donatı yerleştirme makrosu kullanılarak ilave donatı yerleştirme işlemi kolaylıkla gerçekleştirilebilir. Makro bilgi girme arayüzü ikonu üzerinde sağa tıklamak suretiyle görünür hale getirilebilir. İlave donatı yerleştirme makrosu için bilgi girişi 3 sekme yardımıyla gerçekleştirilmektedir. İlk sekme olan General sekmesi aracılığı ile genel bilgi girişi yapılabilir. Delete Range Points on Macro Delete onay kutucuğunun durumuna göre ilave donatı yerleştirme makrosunun silinmesi durumunda ek donatı yerleştirilecek bölgeyi tanımlamak için kullanılan referans noktaların da silinip silinmeyeceği kararlaştırılır. Kutucuk işaretli ise referans noktalar silinir. Diğer taraftan kutucuk işaretli değil ise referans noktalar silinir. Figür sekmesi yardımıyla ilave donatı için çap aralık bilgisi girilebilir. Clear Cover düzen kutusu aracılığıyla pas payı miktarı, Dist to Surf düzen kutucuğu yardımı ile de ait olunan yüzeyden olan mesafe kararlaştırılabilir. Data düğmesinin üzerinde yer alan düzen ve karma kutucukları yardımıyla hızlı bir şekilde çap aralık bilgisi girilebilir. Data düğmesine tıklanarak detaylı donatı düzenleme arayüzü görünür hale getirilir. Donatı düzenleme arayüzü üzerinde Data, Start Detail, End Detail ve Delete düğmeleri yer almaktadır. Data düğmesine tıklanarak detaylı donatı bilgi girme arayüzü görünür hale getirilir. Bu arayüz aracılığı ile çap aralık bilgisi başta olmak üzere daha pek çok veri için bilgi girişi yapılabilir. Start Detail ve End Detail düğmelerine tıklanarak uç uzatma koşulu bilgi girme arayüzü görünür hale getirilebilir. Uç uzatma koşulu bilgi girme arayüzü aracılığı ile ilave donatının başlangıç ve bitiş noktaları için uç uzatma koşulları tanımlanabilir. Delete düğmesine tıklanarak donatı bilgi silme bilgi girme arayüzü görünür hale getirilir. Arayüz üzerinde yer alan Method of Delete karma kutucuğu yardımıyla çirozun sınırından çubuk silmek için gerekli ayarlamalar yapılabilir.
Operations sekmesi aracılığı ile istenildiği takdirde bağlı bulunan yüzey alt bölge donatı yerleştirme makrosu ile senkronizasyon sağlamak için gerekli bilgi girişleri yapılabilir. Conform to Underlying SRMs onay kutucuğunun durumuna göre senkronizasyon işleminin gerçekleştirilip gerçekleştirilmeyeceği kararlaştırılır. Kutucuk işaretli ise senkronizasyon gerçekleştirilir. Diğer taraftan kutucuk işaretli değil ise senkronizasyon gerçekleştirilmez. Set Data düğmesine tıklanarak senkronizasyon ayarları için detaylı bilgi girme arayüzü görünür hale getirilir. Adjust Diameter onay kutucuğu işaretli ise ilave donatının çapı karşılık gelen yüzey donatısının çapına eşitlenir. Adjust Spacing onay kutucuğu işaretli ise ilave donatının aralığı karşılık gelen yüzey donatısının aralığına eşitlenir. Adjust Color onay kutucuğu işaretli ise ilave donatının rengi karşılık gelen yüzey donatısının rengine eşitlenir. Adjust Elevation radyo düğme grubu yardımı ile ilave donatının ait olunan yüzey donatısına göre nasıl yerleştirileceği kararlaştırılır. Do Nothing seçili ise ait olunan yüzeyden mesafe Dist to Surf düzen kutusunda girilen değer gözetilerek hesaplanır. In Rebar Plane işaretli ise ilave donatı tam olarak yüzey donatısı ile çakışacak şekilde yerleştirilir. Above Rebar Plane işaretli ise ilave donatı yüzey donatısından ilave donatının çapı kadar dışarıda ait olunan yüzeye yakın olacak şekilde yerleştirilir. Elevation Offset düzen kutucuğunda bir mesafe girilmişse yüzey donatısından olan mesafe çap artı offset mesafesine eşit olacak şekilde hesaplanır. Below Rebar Plane işaretli ise ilave donatı yüzey donatısından ilave donatının çapı kadar dışarıda ait olunan yüzeyden uzakta olacak şekilde yerleştirilir. Elevation Offset düzen kutucuğunda bir mesafe girilmişse yüzey donatısından olan mesafe çap artı offset mesafesine eşit olacak şekilde hesaplanır.